Epiktetos, büyük stoacı düşünürlerden biri, yaşananlara değil, onlara nasıl tepki verildiğine önem verilmesi gerektiğini vurgulamıştır. Bu derin bilgelik, özellikle narsist ve zor kişiliklerle karşılaştığımızda, dünyanın kaosuna karşı bir kalkan olarak düşünülebilir. İster küçümseyici bir yönetici, drama peşinde koşan bir aile üyesi ya da enerjinizi emen birisiyle uğraşın, stoacılık, bu fırtınalarda dimdik ayakta kalmanın sırrını sunar. Burada amaç, karşılıklı çatışma değil, zihinsel bir zırh oluşturarak, narsistlerin yaydığı negatifliğe karşı stoacı bilgeliği bir kalkan olarak kullanmaktır. Günümüzde antik stoacı stratejileri, modern zorluklara uygulayarak yeni bir perspektif kazanıyoruz. Bu video, narsistlerle çevrili bir ortamda sadece hayatta kalmak değil, aynı zamanda gelişmek için stoacılık ilkelerini nasıl kullanabileceğinizi göstermektedir. Duygusal zorlukları fırsata çevirerek kişisel büyüme ve huzur elde etmeyi hayal edin. Eğer kaos içinde bile sakinlik ve güç ile dolu bir hayat yaşamak istiyorsanız, bu stoacı ilkeleri keşfetmeye hazırsanız, başlayalım. Narsistin hayatınızdaki yerini azaltın. Narsistin hayatınızdaki yerini azaltmak, onları yok sayarak ortadan kaldırmak değil, enerjinizi gerçekten değer verdiğiniz şeylere yönlendirmektir. Zihninizi bir bahçe olarak düşünün, yabani otlar mı sulamak istersiniz, yoksa çiçekleri mi? Onların davranışları üzerine düşünerek geçirilen her an, kendi tutkularınızı ve neşenizi geliştirmek için kaçırılan bir fırsattır. Çiçeklere su vermek için bilinçli bir seçim yapın. Bu değişiklik bir gecede olmaz ama her bir büyüme odaklı seçimle, onların oluşturduğu drama yerine kendi gelişiminize odaklanarak, sağlıklı ve enerjik bir benliğe doğru adımlar atarsınız. Kendinize sınırlar koymak, savunma amaçlı bir eylemden çok, kendinize duyduğunuz saygının bir ifadesidir. Kendi alanınızda neye izin verileceğine siz karar verirsiniz. Bu, hem oyuncu hem de hakem olduğunuz bir oyun gibi. Eğer narsist bu sınırları ihlal etmeye çalışırsa, sınırlarınızı hatırlatarak sakin ama kararlı bir şekilde tepki verin. Bu, çatışma aramak değil, kendi iyi oluşunuzu korumakla ilgilidir. İdealize edilmiş benliklerini sorgula. Bir narsistin abartılı benlik imajını sorgulamak, hassas bir işlemdir. Bir dedektif gibi, sorularınızla gerçeği araştırdığınız bir dünyada yaşadığınızı hayal edin.
Bu sonuca nasıl vardın, gibi sorular sorarak, onları kendi içlerine dönük bir yolculuğa çıkarırsınız. Bu, onların yeteneklerini veya başarılarını küçümsemek değil, gerçek bir öz yansıma anını teşvik etmekle ilgilidir. Bu pratik, sadece onlar için değil, sizin için de içgörüler sunabilir. Kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanarak, bir narsistin övgü dolu anlatılarına katılmak yerine, sabır ve anlayışla durumu değerlendirin. Bu, teslim olmak anlamına gelmez, akıllıca savaşlarınızı seçmek anlamına gelir. Onların hikayeleriyle, düşünceli sorularınızla ilgilenmek, oyunu onların şartlarına göre oynamadan durumu yönetmenizi sağlar. Bu, barışınızı korumakla ilgili, iç kalesinizin kuşatmasına karşı direnmektir. Ayrı bir merak duruşu benimsemek, kalkanınızdır. Onların parıltısının sizi kör etmesine izin vermez. Terapi ile kişisel büyüme, bir narsistle karşı karşıya kalmak, bitmek bilmeyen bir duygusal türbülans döngüsü gibi hissedebilir. Ancak, gerçek bir dönüşüm, karşı karşıya gelmekten ziyade, dikkati iç dünyanıza, gerçek gücünüzün kaynağına çevirmekte yatar. Terapiye girmek, sessiz gibi görünse de, devrim niteliğinde bir adımdır. Bu, karanlık köşelerinize ışık tutmak, kendinizi geri çektiğiniz yerlere cesurca bakmakla ilgilidir. Terapi, bir başkasına karşı değil, kendi iç huzurunuz için savaştığınız bir yerdir. Dışsal onay arayışının, kendinden şüphe etmenin bir yanılsaması olduğunu öğrenirsiniz. Terapiye adım atmak, kişisel büyümenizin kapısını açar. Bu, başkalarını, özellikle de kontrol edemediğiniz bir narsistin davranışlarını değiştirmekle ilgili değil, tamamen kontrol edebileceğiniz tek şey olan iç dünyanızı geliştirmekle ilgilidir. Tepkilerinizi kontrol ederek zihinsel alanınızı koruyun. Bir narsistin yarattığı kaosa karşı zihinsel alanınızı korumak, fırtınada sakin kalmayı öğrenmek gibidir. Onların sizi provoke etmeleri, kontrolünüzü kaybetmenizi sağlamak için bir güç kaynağıdır. Ancak yanıtınızı bilinçli olarak seçerek bu gücü elinizde tutabilirsiniz. Marcus Aurelius, zarar görmediğinizi seçerseniz, zarar görmezsiniz diyerek bu durumu özetlemiştir. Onların provokasyonlarına karşı dururken, yanıtınızı koruyun, barışınızı muhafaza edin. Bu, duygularınızı bastırmak ya da yok saymak değil, bu duyguları tanıyıp bir adım geri atmaktır. Bu, iç huzurunuzun başkalarının kaosu tarafından bozulamayacağına karar verdiğiniz andır. Bu gerçekliği nasıl yaşarsınız? Farkındalık pratiği ve biraz inatçılıkla.
Her gün yansıma egzersizini sadece bir görev olarak değil, aynı zamanda gürültüye karşı bir isyan olarak görün. Sakinlik ve mesafe ile yanıt vererek, sadece zihinsel alanınızı korumakla kalmaz, aynı zamanda onu geliştirirsiniz. İç dünyanız üzerinde kontrol sahibi olan tek kişinin siz olduğunu kanıtlarsınız. Bu sadece güçlü değil, aynı zamanda özgürleştiricidir. Gücümüze sahip çıkmak, dışarıdaki kaosun iç huzurumuzu sarsamayacağını anlamak demektir. Bugün, sadece narsistlerin stratejilerini anlamanıza yardımcı olacak taktiklerle donanmış olacaksınız, aynı zamanda huzurunuzu bozmaya çalışmalarına karşı direnç göstermek için gerekli araçlara sahip olacaksınız. Sarsılmaz bir ağaç gibi, kökleriniz öz farkındalık ve güçte derin, dış etkenler tarafından kolayca sarsılamaz. Karışıklık içinde huzuru koruma yolculuğunuz, sadece hayatta kalmakla ilgili değil, aynı zamanda bu ilkeleri uygulayarak gelişmekle ilgilidir. İç huzurunuz pazarlık konusu olamaz, büyümeniz ve bilgeliğinizin bir göstergesidir. Bu dersleri ileriye taşıyın, günlük yaşamınızda uygulayın. Bu mesaj size yankılandıysa, beğen butonuna basın, benzer zorluklarla mücadele eden bir arkadaşınızla bu videoyu paylaşın ve "barışın pazarlık konusu değil" yorumuyla kendi bağımsızlığınızı ilan edin. Bu, içeriklerimizi daha fazla insanın keşfetmesine yardımcı olur. Daha fazla içgörü için ekranınızdaki çalma listelerine göz atın ve kişisel güçlenme özünü derinlemesine inceleyen daha fazla içerik için abone olun. Kendi geminizi yönlendirme taahhüdünüzü pekiştirin. Unutmayın, kendini ustalık yolculuğu sürekli devam eder. Ancak her adım, daha dirençli ve huzurlu bir benliğe doğru atılmış bir adımdır.